Kızınız başka sınıftan birinin elinden tutarak cansız yatıyor. Eğer hala inanmıyorsanız zehir içtikleri şişeye bakın. İkisi de sizin yüzünüzden öldü.
Nilam, sen ne yaptın kızım? Biz senin düşmanın değildik. Sen bizim bir tanecik kızımızdın Nilam. Hangi anne baba çocuklarının açlık ve sefalet içinde yaşamasını ister? İşte bu yüzden seni iyi bir aileden biriyle evlendirmek istedik. Çok rahat yaşayabil diye senin iyiliğini istedik kızım ama... Ama bak sen bize ne yaptın?
Yıllar önce babamın kızına yaptığı şeyi şimdi ben kızıma yaptım. Yıllar önce kız kardeşimi kaybettim. Şimdi de kızımı kaybettim. Hepsi benim suçum. Sen benim yüzümden öldün kızım. Ben bütün bu yaşananlardan ders alamadım kızım. Yalvarırım annenle babanı affet benim canım kızım.
Ne kadar yazık. Babanızın yaptıklarından ders almamanız gerçekten çok kötü. Tanrı bütün insanları birbirine eşit yarattı. Herkesin damarında akan kanın rengi aynıdır. Hiçbir insanın kalbi farklı atmaz. Hiç kimsenin birbirinden farkı yok. Ama gördünüz. Zehir kimseyi ayırt etmedi. İkisini de acımadan öldürdü.
Toplumu sınıflara ayırmak kimsenin hayatından daha önemli değil. Bu inancınız iki insanın ölümüne sebep oldu. Bu inancınız yüzünden ölen gençler her gün gazete manşetlerini süslüyor. Yaşamaktan çok ölümü kucaklamayı tercih ediyorlar. Eğer Kunal ve kızınızı anlasaydınız o zaman ikisi de bugün bu inancınızın kurbanı olmayacaktı. Kendi kızınızı öldürdünüz. O ne ister düşünmediniz. Sadece kendinizi düşündünüz.
Yaş ve Arti gelin gerçeği anlamamızı sağladı. Eğer şu anda bir şansım olsaydı sana yemin ederim Nilam, seni Kunal'la evlendirmek için hiç tereddüt etmezdim.
Keşke Tanrı bana kızımı mutlu edebilmem için bir şans daha verseydi. Keşke. Keşke zamanın çarkını geri çevirebilseydim. Keşke.
Nilam, annenle baban seni çok seviyor kızım. Senin gibi bir kızı bize verdiği için hayatım boyunca Tanrı'ya dua edeceğim. Gözlerini bir kez açman için bütün hayatımı verirdim Nilam.
<laughs> Nilam. Nilam kızım. Yalvarırım gözlerini aç. Ne olur annene bir şey söyle Nilam. Yalvarırım aç gözlerini kızım. Gözlerini, gözlerini aç ve bana bir şeyler söyle lütfen. Ne olur konuş benimle. Sana yalvarıyorum. Canım kızım. Ah Nilam. Demek ölmedin kızım. Tanrı'ya binlerce kez şükürler olsun.
Evet, hayattayım. İkimize de bir şey olmadı. Ama inan canımıza kıyacaktık. Ama o gün Yaş abim ve bugün Arti ablam buna engel oldu. Bize bütün bu hayatın ne kadar değerli olduğunu gösterdiler. Birini kaybetmenin ne kadar acı bir şey olduğunu ancak bunu yaşayan anlar. Eğer ben ölseydim, ondan sonra ne Kunal ne de sen yaşardın. Kunal ve ben birbirimiz olmadan asla yaşayamayız. Birbirimizi bu kadar çok seviyoruz. Beni anlamanı istiyorum anne. Böyle yapmamızı Arti ablam istedi. Sizin bu gerçeği anlamanız için.
Lütfen beni affedin. Çünkü hepinize yalan söyledim.
Aslında senin bizi affetmen gerekiyor. Çünkü kızımın mutlu bir hayatı olması için uğraşıyordun. Üstelik az kalsın farkında olmadan size düşman olacaktık.
Buraya gelip töreni bastığımız ve sizleri suçladığım için şu anda istediğim tek şey bizi affetmeniz. Gerçekten üzgünüm. Bay Sindiya, siz sadece kızımı kurtarmadınız. Nilam'ın mutlu olması için bizden çok uğraştınız. Bunun için size minnettarız.
Siz bize kızımızı geri verdiniz.
Hepinize söz veriyoruz. Nilam'la Kulan'ı mutlaka evlendireceğiz. Ve bu evliliğin bütün hazırlıklarını sadece sizin yapmanızı istiyorum.
Ama bu sefer sadece düğün organizatörü olarak değil. Aynı zamanda Nilam'ın abisi ve ablası olarak.
Ama sizden küçük bir ricam olacak.
Tabii Yaş, seni dinliyorum oğlum. Her şeyi istemeye hakkım var.
Kanyadan törenini sadece ben yapmak istiyorum.
Aa, evet, tabii ki. Neden olmasın?
Yaş gibi bir oğlunuz ve Arti gibi bir gelininiz olduğu için çok şanslısınız.
Evet, abim ve ablam bizim gibi yeni aşıklara çok iyi örnek oldular.
Gayatri, ee, yeni bir düğünümüz daha var. Nilam artık evimizin yeni kızı ve bizim çocukların kız kardeşi oldu. Tatlıları yiyelim o zaman.
Tabii çok haklısın.
Hayır Bay Sindiya. Önce bir dua töreni yapalım, olur mu? Tatlıları törenden sonra yeriz.
Hanımefendi, lütfen tatlıları herkese dağıtın.
Sakın unutmayın lütfen. Hepiniz Nilam ve Kunal'ın düğününe gelmek zorundasınız.
Elbette.
Yaş oğlum. Şimdi gel ve bu kandili karınla birlikte suya koy. Bu sayede evinizde huzur ve sükunet korunacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.